Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde on birinci sınıf destek hareket sistemine devam edeceğiz. Daha önceki dersimizde destek hareket sisteminden kemik dokuyu ele almıştık. Bu dersimizde ise eklemler ve kıkırdak dokuya bakacağız. Bir sonraki dersimizde ise kas dokuyla destek hareket sistemini tamamlayacağız. Şimdi eklemler ile başlayalım. Öncelikle eklemler nedir? Buna bakacak olursak, eklemler kemiklerin birbirleriyle birleşme yerleridir. Görselimizde görüyorsunuz, kemiklerin birleşmiş olduğu bölgelere eklem ismini veriyoruz. İnsan vücuduna baktığımız zaman hareket yeteneğine göre karşımıza üç tip eklem çıkıyor. Bu eklemleri sırasıyla e, ifade edecek olursak, hiç hareket göstermeyen eklemlere hareketsiz ya da oynamaz eklemler ismini veriyoruz. E, oynamaz eklemlere nazaran biraz daha hareketli olan eklemlere ise e, yarı oynar ya da az hareketli eklemler ismini veriyoruz. Tam oynama, tam hareket yeteneği gösteren eklemlere ise hareketli ya da oynar ya da tam oynar eklemler ismini veriyoruz. Şimdi sırasıyla bu eklemlere bakacağız. İlk eklem çeşidimiz oynamaz ya da hareketsiz eklemlerdir. Ee, bu eklem çeşidinde kemikler arasında boşluk bulunmaz ve kemikler birbirine testere dişi gibi dişlerle e, birleşme özelliği gösterir. Genelde bu tip e, ekleme biz baş iskeletinde <clears throat> rastlıyoruz. Şuradaki kemiklere baktığımız zaman bu kemiklerde e, bu kemikler birbirlerine aynen testereler, testerede bulunan dişler gibi birbirlerine kenetlenmiş durumdalar. E, bu yüzden de hareket yetenekleri bulunmuyor maalesef. E, yalnız baş iskeletine baktığımız zaman baş iskeletindeki alt çene kemiği dediğimiz kemik hareketli eklemler kapsamında ele alınıyor. Diğer bir örneğimiz de omurgada bulunan e, omur kemikleri var ve e, en altta bulunan sağrı ve kuyruk omuru dediğimiz omurlar da hareketsiz eklemler kapsamında ele alınıyor. Burayla ilgili bir e, bilgi vereyim sizlere. Kuyruk omuru inanışımıza göre, İslam dinine göre e, insan vücudu e, çürüyüp yok olsa dahi yok olmayan tek kısım bu kuyruk omuru ve e, Acbüz zenep diye geçiyor bu kısım e, hadislerde. E, ikinci yaratılışta, yani ölümden sonra tekrar dirilişte bu bölgenin e, taslak olarak kullanılarak tekrardan e, yaratılacağımız ifade ediliyor. Böyle bir bilgi aklınızda bulunabilir. Tabi böyle bir bilgi sınavda çıkmayacak ama e, böyle bir güncel bilgi olarak aklınızda kalabilir. Şimdi geçiyoruz yarı oynar eklemlere. Bunların diğer ismi de az hareketli eklemlerdir. Bu tip eklemlere E, omurgadaki e, Omur kemikleri arasında rastlıyoruz. Ee, omur kemikleri arasında kıkırdak diskler var. Bu kıkırdak diskler fibröz kıkırdaktan oluşuyor. Bu fibröz kıkırdaktan dolayı omur kemikleri e, tam anlamıyla hareket gösteremiyor. Yani hareketleri kısıtlanıyor. E, bu şekildeki eklemlere de yarı oynar eklemler ismini veriyoruz. Asıl eklemimiz, bizi daha çok ilgilendiren kısım burası, oynar ya da hareketli eklemlerdir. E, bu tip eklemlere e, kol ve bacaklarda, yani üyeler iskeletinde e, rastlıyoruz. Mesela kürek kemiği ile pazu kemiği dediğimiz şu omuz bölgesindeki, e, şuradan da gösterelim. Omuz bölgesi ile şuradaki pazu kemiği arasındaki eklem e, oynar eklem kapsamında. Yine şuradaki e, kalça kemiği ile e, şuradaki uyluk kemiği arasındaki eklem de yine e, hareketli eklemdir. Yine şu diz e, bölgesi ve dirsek bölgesinde bulunan eklemleri de e, oynar eklemler kapsamında ele alabiliriz. Şimdi burada oynar eklemlerde karşımıza çıkan eklemin özellikleri var. Bunlara bir bakmamız gerekiyor. Kemiklerin eklem yapan yüzeylerinde, yani şu bölgelerde hiyalin kıkırdak yapılı eklem kıkırdağı yer alıyor. Yani şurada mavi olarak gösterilen kısım hiyalin kıkırdaktan oluşan eklem kıkırdağı ismini alıyor. E, bu kıkırdak, özellikle diz bölgesindeki bu kıkırdak yapılan basınçların, yani vücudun e, diz üstüne yapmış olduğu basıncı azaltıyor. E, ve oynar eklem bölgelerinde ligament dediğimiz kemiği kemiğe bağlayan e, yapı bulunuyor. Şurada şu şekilde kemiği kemiğe bağlayan ligament dediğimiz yapı karşımıza çıkıyor. E, ligament önemli arkadaşlar. Yani kemikleri kemiklere bağladığını bilsek bizim için yeterli. Şimdi devam ediyoruz. Bir de eklem bölgelerini bilezik gibi saran eklem kapsülü dediğimiz bir yapı var. Şurada görüyorsunuz, şu bölge eklem kapsülünü ifade ediyor. Eklem kapsülünün de iç yüzeyini sinovial zar dediğimiz bir e, zar örtüyor. Şuradan e, kırmızıyla gösterilmiş sinovial zar dediğimiz kısım eklem kapsülünün hemen e, iç kısmında bulunuyor. Bu sinovial zarın şöyle bir görevi var. Şu bölgede, eklem boşluğu dediğimiz bu bölgede eklem sıvısı yer alıyor. Bu eklem sıvısının üretilmesini sağlıyor sinovial zar. Peki eklem sıvısının görevi nedir? Eklem sıvısı da e, eklem boşluğunda toplanıyor ve burada kayganlık sağlayarak eklem yüzeyinde e, bu kemikler arasında buradaki e, hiyalin kıkırdakta aşınmayı önlüyor. Eklem sıvısının böyle bir görevi var.
Bu yapılara, yani eklem kapsülü olsun, sinovial zar olsun, e, sinovial e, sıvı olsun, bu tip e, veya eklem sıvısı diyoruz buna. Bu tip yapılara biz yarı oynar ve oynamaz eklemlerde rastlamıyoruz. Bu yapılar sadece tam oynar, hareketli eklemlerde karşımıza çıkıyor. Şimdi eklemlerin hareketlerine bakacak olursak, e, eklem hareketlerinde bir bağ doku çeşidi olan tendon ya da kas kirişi dediğimiz e, yapılar var. Tendonların da, e, bunları ligamentler ile karıştırmayalım lütfen. Tendonlar da ne yapıyor bakın, kası kemiğe bağlıyor. Yani kemikleri ya da kasları e, kemiklere bağlayan bu yapılara tendon ismini veriyoruz. Şurada elimizde bulunan tendonlar görülüyor. Şöyle elinizi e, hafif kastığınız zaman elinizin üstünde e, görülen bu çıkıntılar aslında tendonlardır. Bu tendonlar ne yapıyor? Parmaklarınızdaki kemikleri kolda bulunan, ön kolda bulunan kaslara bağlıyor. E, tendonların özelliğine bakacak olursak tendonlar kaslara göre daha dirençli, yani daha dayanıklıdır. Ancak kaslar gibi e, kasılıp gevşeme yetenekleri, böyle bir özellikleri yoktur. Ve vücudumuzdaki bazı tendonlar da oldukça uzundur. Biraz önceki parmaklarda e, parmakları hareket ettiren e, tendonlar e, bunlara çok güzel örnektir. Yani elinizi hareket ettirip buradaki tendonları siz de gözlemleyebilirsiniz. Antagonist kaslar, bir de sinerjit kaslar var. Bunlardan bahsedeceğiz. İskelet kasları, yani şurada bulunan örneğimizdeki e, iskelet kası burası ya da çizgili kastır bunlar. İskelet kasları hareket etmek için mutlaka bir ekleme etki eder. E, ve ekleme etki eden kaslar da genellikle bir çift olarak bulunur. Ve bu kaslar da birbirine zıt olarak çalışır. Yani eklemin e, açılıp kapanabilmesi için iki tane kas görev alıyor bu tip eklemlerde. E, birbirine zıt çalışıyor bu kaslar genellikle. Bir tanesi kasılırken diğerinde gevşeme meydana geliyor. Bu sayede e, bağlı olmuş olduğu kemiğin hareket etmesini sağlıyor eklem bölgesinden. Birbirine zıt çalışan bu kaslara antagonist kaslar ismini veriyoruz. Mesela örneğimizde bakacak olursak burada bir kapatıcı, bir de açıcı kasımız var. Bu kaslardan bir tanesi kasılıyken diğeri gevşek durumda. Şu pozisyona baktığımız zaman kol içeriye doğru çekilmiş. Şuradaki kapatıcı kas dediğimiz kas da kasılma meydana gelmiş. Şu arka bölgede bulunan e, kasta ise, açıcı kasta ise gevşeme meydana gelmiş. Bu şekilde kaslardan bir tanesi kasılıp bir tanesi gevşek durumdaysa bu tip kaslara antagonist kaslar ismini veriyoruz. Bir de sinerjit kaslar var. E, bu sinerjit kaslara da bacaklarda e, rastlıyoruz. Bacak ekleminin dik ve hareketsiz kalması sırasında, yani ayakta dik bir pozisyonda dururken e, eklemin her iki yanındaki kas belli bir kasılma durumundadır. Yani şurada görüyorsunuz e, kasları.
Buradaki her iki kas da belli bir kasılma durumunda, ayakta dik bir pozisyonda dururken şuradan da görebilirsiniz. E, bu kaslar aynı anda kasılıp aynı anda gevşiyor. Antagonist kaslarda, kaslardaki gibi değil. Orada biri kasılıp biri gevşiyordu. Burada ise her ikisi birlikten kasılıyor, her ikisi birlikten gevşiyor. Bu şekilde birlikte çalışan kaslara da sinerjit kaslar ismini veriyoruz. Ee, eş hareketli diye de e, çevirebiliriz. Evet, eklemleri tamamladık. Şimdi kıkırdak dokuya geçeceğiz. Ee, kıkırdak dokunun önce bir genel özelliklerine bakacağız. Daha sonrasında da e, kıkırdak doku çeşitlerine bakacağız. Kıkırdak doku ile ilgili bir bilgi verecek olursak, vücudun esnek olan destek dokusudur. Yani kemiklere göre daha esnek bir e, yapısı vardır. E, embriyonik mezenşimden gelişirler. Yani embriyonik mezenşim dediğimiz hücrelerden bunlar köken alırlar. Bu dokuda kan damarları ve sinirler bulunmaz. Bu özelliği bakımından epitel dokuya benzerlik gösterir. E, kan damarı ve sinirler bulundurmadığı için hücrelerinin beslenmesi de e, alt bölgedeki, şurada e, görüyoruz, şu alt kısımdaki bağ dokudan difüzyon ile gerçekleşir. Bu şekilde besin ve oksijenini alır bağ dokudan. Üretmiş olduğu karbondioksit ve atık maddelerini de yine aynı şekilde difüzyonla bağ dokuya, oradan da e, oradaki kan damarları vasıtasıyla dolaşıma vererek gerekli boşaltım organlarına iletilir. E, yani bu bakımdan, yani kan damarı sinirler e, bulundurmadığı için metabolizması yavaş bir e, dokudur. Dolayısıyla da oksijen tüketimi az olan bir doku çeşididir. E, do, bu dokunun yenilenme yeteneği de çok azdır. Yani bir hasar gördüğü zaman alttaki bağ doku e, kendini onarıyor ama üstte bulunan kıkırdak doku genelde kendisini onaramıyor. E, mitoz e, geçirme yeteneği az olduğu için kendini yenileme yeteneği de az olan bir dokudur. E, şimdi kıkırdak dokunun hücrelerine, hücreler arası maddelerine bakacağız. Burası nasıl oluyor? Burada bir e, görselimiz var. Gerçek bir mikroskop görüntüsünü andırıyor. E, kıkırdak doku hücreler ve hücreler arası madde dediğimiz aynı kemik dokuda olduğu gibi hücre ve hücreler arasını dolduran maddeden meydana geliyor. E, burada kıkırdak doku hücrelerine kondrosit ismini veriyoruz. Bu özel isim e, kıkırdak dokunun hücrelerini ifade ediyor. Hücreler arasını dolduran şurada sarı renkli görülen alanda ara maddeyi yani kondrini ifade ediyor. E, kondrin kısmında kollajen veya elastik lifler bulunuyor. Bu lifler sayesinde zaten kemik dokuya nazaran daha esnek bir yapısı var. E, kondrosit dediğimiz hücreler yuvarlak veya oval şekilde olabilir ve büyük çekirdekli hücrelerdir. Görüyorsunuz içeri, e, hücrelerin içerisinde büyük büyük kırmızı benekler var. Bu e, yapılar bu hücrelerin, kondrositlerin çekirdeklerini ifade ediyor ve çekirdekleri büyük.
E, kondrosit dediğimiz hücreler e, kapsülle ayrılmış e, boşluklar içerisinde yer alıyor. Yani bunlar hücreler arası maddeden kapsülle ayrılmış durumda. Bu kapsül içerisinde tek bir hücre de olabilir, birden fazla hücre de olabilir. Eğer kapsüller içerisinde birden fazla kıkırdak doku hücresi varsa, kondrosit varsa bunlara kondron diyoruz. Yani bir çoğul isim gibi. Kondrositleri ise kondroblast dediğimiz, daha önce ifade etmiştik. E, blast geçiyorsa bir kelimenin içerisinde bu öncü hücreler anlamına geliyordu. Demek ki bu kondroblast hücreleri de kondrositleri oluşturan öncü hücreleri ifade ediyor. Ee, mesela kemik dokuda e, kemik doku hücrelerini oluşturan e, osteoblast dediğimiz hücreler vardı. Burada da kondroblast dediğimiz hücreler karşımıza çıkıyor. Şimdi kıkırdak dokunun çeşitlerine bakacağız. Kıkırdak doku ara maddesinde bulunan e, kollajen veya elastik liflerin yapısına ve bu liflerin düzenine göre üçe ayrılıyor. Bunlar hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak şeklinde e, sıralanıyor. Burada e, bu kıkırdak çeşitlerinin mikroskop görüntüsü verilmiş. E, şimdi bunları sırasıyla ele alacağız. Öncelikle hiyalin ya da diğer bir ismiyle saydam kıkırdağa bakacak olursak bunların hücre ara maddeleri şeffaf ve homojen dağılmıştır. E, ve e, bu ara madde içerisinde kolajen lifler bulundururlar. Kolajen lifler bulundurdukları için de bükülmeye karşı dayanıklı bir yapıları vardır. Şimdi bu kıkırdak e, nerelerde bulunuyor? Bunlara bakacağız. Bu kıkırdağı biz omurgalı hayvanların embriyo dönemindeki iskeletinde karşılaşıyoruz. Yani embriyo döneminde omurgalı hayvanların hepsinin iskeleti e, hiyalin kıkırdaktan oluşuyor. Ergin dönemde de soluk borusu dediğimiz trakenin yapısında bronşlar, yine buradaki e, trakelerin, soluk borusunun e, ayrılmış olduğu yapılara bronşlar ismini veriyoruz. Bronşçuklar var hatta. Bu bronşların yapısında görüyorsunuz şurada şeffaf olarak gösterilen yapılar kıkırdak halkalar. Bu kıkırdak halkalar bronşlarda da var. E, bronşlarda da karşımıza çıkıyor. Yine burunda bulunan kıkırdak, kaburga uçlarında bulunan e, kıkırdak, kaburga kemiklerimizin uç kısımlarında bulunan kıkırdak ve uzun kemiklerin de şu baş kısmındaki eklem kıkırdağı hiyalin kıkırdaktan meydana geliyor. Elastin kıkırdağa bakacak olursak, <coughs> pardon, bunların da e, hücre ara maddesinde adı üstünde zaten elastin kıkırdak diyoruz. Bu yüzden elastik lifler bulunduruyor ve bunlar da aynı hiyalin kıkırdakta olduğu gibi e, bu elastin lifler sayesinde bükülebilir özellik gösteriyorlar. Şimdi bunlar nerelerde bulunuyor bakacak olursak kulak aklınızda bulunsun. Kulakta E, kulak kepçesi dediğimiz kısım, kulak yolu ve şuradaki yutakla bağlantılı olan, olan östaki borusu e, bu kıkırdak çeşidini bulunduruyor. E, yine e, epiglotis dediğimiz gırtlak kapağı. Şurada görüyorsunuz gırtlak kapağı. Bu soluk borusuyla yemek e, borusunu e, açıklığını ayarlayan e, kapakçıktır. E, gırtlak kapağının yapısında da yine e, bu e, kıkırdağa rastlıyoruz. Son kıkırdak çeşidimiz lifli ya da diğer bir ismiyle fibröz kıkırdaktır. Bunların da e, hücre ara maddesinde aynı hiyalin kıkırdakta olduğu gibi kolajen lifler bulunuyor. Yalnız buradaki e, kolajen lif miktarı oradakine oranla biraz daha fazla. Bu yüzden de basınca ve çekmeye karşı oldukça dayanıklı bir e, kıkırdak çeşididir. Bu kıkırdağı nerede rastlıyoruz? Özellikle omurlar arasındaki, şu omur kemikleri arasındaki kıkırdak fibröz kıkırdak olarak karşımıza çıkıyor. Yine kasları kemiklere bağlayan tendonlardan bahsetmiştik. Ee, şurada tendondan e, bahsetmiştik. E, tendonlarda, eklem bölgelerinde yine kemikleri birbirine bağlayan ligament dediğimiz, burada kas kemiğe, burada da kemik kemiğe bağlanıyordu. Ligamentlerde de fibröz kıkırdakla karşılaşıyoruz. Tendon, ligament ve eklem bölgelerinde ve bir de omurlar arasındaki disklerde fibröz kıkırdakla karşılaşıyoruz. Evet arkadaşlar, kıkırdak dokumuz ve eklemlerimiz bu şekildeydi. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Takipte kalmaya devam edelim lütfen.